Herkese merhaba. Öncelikle eğitim programımıza hoş geldiniz. Adım Salih Güler. on iki yıldır bir üniversite hastanesinde hemşire olarak çalışmaktayım. Ayrıca Hemşirelik Fakültesine bağlı Halk Sağlığı Hemşireliği Anabilim Dalı'nda yüksek lisansımı tamamladım. Şu anda ise Halk Sağlığı Hemşireliği Doktora programına devam ediyorum. Danışman hocam doktora öğretim üyesi Arzu Akçan'la beraber hemodiyaliz tedavisi alan siz değerli bireylerimize yönelik olarak bir eğitim programı oluşturduk. Eğitim programının adı Hafif Mod programı olup eğitim konularımız ise sıvı ve tuz kontrolüne yönelik konulardan oluşmaktadır. Programın genel hedefi hemodiyaliz tedavisi alan siz bireylerde görülen temel problemlerden biri olan sıvı ve tuz kontrolünü sağlayarak sizlerin daha sağlıklı olmasını hedefliyoruz. Bu eğitim programında toplam beş ayrı videomuz bulunmaktadır. Hazırlayanlar bendeniz Salih Güler ve Doktor Öğretim Üyesi Arzu Akçan. İlk eğitim videomuza başlayabiliriz. Herkes için keyifli ve faydalı bir eğitim süreci dilerim. Evet, şimdi burada e, ilk konu başlığımız hemodiyaliz tedavisinde sıvı kontrolünün tanımı, rolü ve önemine ilişkin. Sıvı e, öğrenim hedefleri olarak sıvı kontrolünün tanımını yapabilmenizi bekliyoruz. Yine hemodiyaliz tedavisine uyum sağlayabilmek açısından sıvı kontrolünün önemini kavrayabilmenizi bekliyoruz. Sıvı kontrolüne uyum sağlanamaması durumunda ortaya çıkan sonuçların farkında olabilmenizi bekliyoruz. Ve hemodiyaliz tedavisinin başarılı ve sağlıklı olarak yürütülebilmesi açısından sıvı kontrolünün önemini kavrayabilmenizi bekliyoruz. İçindeki konu başlıkları olarak içerikte bir, böbrek yetmezliği olan bireylerin vücudunda neden sıvı birikir? İkinci konu başlığımız sıvı kontrolü nedir? Üçüncü konu başlığımız hemodiyaliz tedavisinin sıvı kontrolüyle olan ilişkisi nedir? Dördüncü konu başlığımız hemodiyaliz tedavisinde sıvı kontrolü neden önemlidir? İlk konu başlığımıza geçecek olursak, böbrek yetmezliği olan bireylerin vücudunda neden sıvı birikir? Çünkü böbrek yetmezliğinde böbreklerin fonksiyonlarını yerine getirememesi nedeniyle kanın böbreklerden süzülmesiyle oluşan idrar miktarının azalması ya da tamamen yok olması sonucu vücuttan sıvı ve diğer atık maddeler atılamaz. Bunun sonucunda ise sıvı birikimi oluşur vücutta.
İşte sadece tabii bu e, sıvı birikimine neden olan şey sadece sıvı maddeler değil. Burada çok dikkat edilmesi gereken nokta. Ayrıca dikkat, aşırı tuz alımı sonucunda alınan tuz da idrarla atılamayarak vücutta birikir ve bu da beraberinde sıvı birikimine neden olan bir diğer maddedir. Bu nedenle sıvı ve tuz tüketimi vücutta sıvı birikimine neden olan iki ayrı madde olarak karşımıza çıkıyor. Buradan çıkarılan sonuç çok dikkat. Yani burada özetleyecek olursak aslında konunun özeti burada yatıyor. Ne kadar çok sıvı ve tuz tüketirsen o kadar çok vücudunda sıvı birikir ve o kadar çok kilo alırsın. Çünkü sıvı ve tuz tüketimi birlikte vücutta sıvı birikimine neden oluyor. Buna bağlı olarak vücudumuzda ne kadar çok sıvı ve tuz tüketimi birikirsek o kadar çok vücutta sıvı birikir. Bu durumda da e, bu biriken sıvı da kilo almamıza neden olur ve o kadar çok kilo almış oluruz. Peki burada sıvı kontrolü diyoruz. Peki bu sıvı kontrolü nedir? Sıvı kontrolü hemodiyaliz tedavisi alan bireylerin iki diyaliz seansı arasında tükettikleri sıvı ve tuz miktarının en fazla tüketilmesi gereken sıvı ve tuz miktarını aşmaması gerekmektedir. Ki bu sıvı miktarının en fazla tüketilmesi gereken sıvı miktarının ne kadar olduğunun hesaplamasını ilerideki slaytlarda anlatacağım bunu. İşte bu miktarı, yani bu en fazla tüketilmesi gereken e, miktarın aşılmadığı durumda diyalize giriş ağırlığı ile kuru ağırlık arasındaki farkın az olması, yani vücutta biriken sıvı miktarının az olması sağlanmaktadır ki işte bu durumda biz buna sıvı kontrolü sağlanmış olur diyoruz. Yani biz bu e, sıvı ve tuz tüketimini sınırını aşmadığımız sürece vücuttaki biriken sıvı miktarı da az olacağı için bu durumda sıvı kontrolü sağlanmış olur. Yani basitçe tanımı şunu diyebiliriz. Sıvı kontrolü, sıvı oranı fazla gıda ve içecekler ile tuz tüketiminin azaltılmasına yönelik gösterilen davranış ve tedbirlerin tümüne denir. Evet, yani sıvı kontrolü kısaca sıvı oranı fazla olan gıda olur, içecek olur. Bunlarınla birlikte tuz tüketiminin azaltılmasına yönelik sizin göstermiş olduğunuz tüm çaba, tedbir ve önlemler ile davranışların tümüne verilen addır.
Şimdi size iki tane temel soru yönelteceğim. Bu soruları bir düşünün önce isterseniz. Sonra ben ayrıntılı olarak cevaplarını açıklayacağım size. Birinci temel sorumuz, hemodiyaliz tedavisi ile sıvı kontrolü arasındaki ilişki nasıldır? İkinci temel sorumuz, hemodiyaliz tedavisinde sıvı kontrolü neden önemlidir? Konularımızın cevaplarına, sorularımızın cevaplarına geçelim. İlk sorumuz, hemodiyaliz tedavisi ile sıvı kontrolü arasındaki ilişki nasıldır? Nasıl bir ilişki var? Öncelikle hemodiyalizi tamamla, tanımlamamız gerekiyor. Hemodiyaliz dediğimiz şey basit anlamda yarı geçirgen bir zar aracılığıyla, şurada gördüğünüz membran dediğimiz yarı geçirgen bir zar aracılığıyla ayrılan tarafta bir tarafta kanın, diğer tarafta ise diyaliz sıvısının bulunduğu iki bölümlü bir sistemden oluşmaktadır. Bu zar sayesinde diyaliz sıvısı ile kan arasında sıvı ve çeşitli madde değişimleri oluşur. İşte böylece kandaki atık maddeler ve fazla sıvı zarın diğer tarafındaki diyaliz sıvısına geçerek buradan vücuttan uzaklaştırılır. Diyaliz sistemi bundan ibarettir aslında. Yani daha basit tanımıyla hemodiyaliz, vücut dışına alınan kirli kanın makine aracılığıyla yapay bir filtreden geçirilerek birikmiş zararlı maddelerden ve fazla sıvıdan arındırılması ve geriye kalan temiz kanın da vücuda geri verilmesi işlemidir basitçe. Şimdi iki diyaliz seansı arasında tükettiğiniz sıvı ile besinlerin metabolizması sonucu oluşan sıvının toplamı dört saatlik hemodiyaliz seansı sırasında cihaz tarafından vücuttan uzaklaştırılmaktadır. Yani hemodiyaliz tedavisinin işlevlerinden biri vücutta biriken fazla sıvı miktarının çekilmesidir. En temel işlevlerinden biri budur. Diğeri de kanın temizlenmesi, atık maddelerden arındırılması işlemiydi bildiğiniz gibi. Şimdi buradaki önemli nokta şu. Şimdi bundan dolayı vücutta aşırı sıvı yükü birikmesi durumunda cihaz tarafından çekilmesi gereken sıvı miktarı da artmaktadır. Yani siz ne kadar çok diyalize aşırı sıvı yüküyle gelirseniz cihaz tarafından çekilmesi gereken sıvı miktarı da o kadar artmaktadır. İşte bu durumda hemodiyaliz tedavisi ile vücudunuzda biriken sıvı yükü tolere edebildiğiniz bir miktara kadar çekilebilir. Ancak aşırı sıvı yükü olması durumunda hemodiyaliz yeterli olmamaktadır. Çünkü vücut tolere edemez bunun aşırı sıvı yükünü.
Eğer hemodiyalizde vücudunuzda biriken fazla sıvı miktarının eğer tümü çekilemiyorsa ya da vücudunuzda diyaliz sonrası halen daha fazla sıvı varsa bu durumda sıvı kontrolüne uyum sağlayamamışsınız demektir. Bu çok önemli. Bunun göstergesi budur. İşte bu durumda kendinizi sorgulamanın tam vakti. Çünkü sıvı kontrolü açısından hemodiyaliz cihazı tek başına yeterli olmayıp cihazla beraber sizin de çabalarınız gerekmektedir. Yani siz hemodiyalize girişte çok fazla sıvı yüküyle gelirseniz vücut bu fazla sıvıyı çekimini tolere edemeyeceği için hepsi diyaliz sırasında çekilemez. Bu durumda vücutta belli bir miktar sıvı kalmak zorunda kalır. Bu da sizin sıvı kontrolüne uyum sağlamadığınızın önemli bir göstergesidir. Bu durumda kendinizi sorgulamanız gerekiyor. Nerede hata yaptım diye. Şimdi burada tıbben kanıtlanmış önemli bir noktadan bahsedeceğim. Eğer hemodiyaliz tedavisinin başarılı bir şekilde yürütülmesi ve daha sağlıklı olunması açısından en önemli unsurlardan birinin sıvı kısıtlamasına uymak olduğu tıbben kanıtlanmıştır. Evet, hemodiyaliz tedavisinin başarılı ve sağlıklı bir şekilde yürütülmesini istiyorsak bunun için sıvı kısıtlamasına uyum göstermek gerçekten çok önemli bir göstergedir. Ve bu sıvı kısıtlamasına uyduğunuzu gösteren en belirgin ölçüm ise iki diyaliz arasındaki, yani e, diyalize giriş sırasındaki giriş kilonuzun, yani kilo artışınızın miktarıdır. Yani giriş kilosu ile kuru ağırlık arasındaki fark bize sizin sıvı kısıtlamasına ne derece uyduğunuzu gösteren bir göstergedir. İşte bu durumda diyalize giriş kilonuz ne kadar az olursa tedaviye uyumunuz da o derecede artmaktadır. Bu çok önemli. Evet, diyalize giriş kilonuzu ne kadar düşük tutarsanız o derece tedaviye uyum göstermişsinizdir demektir ve bu durumda hemodiyaliz tedavisi daha başarılı ve daha sağlıklı yürütülebilir. Peki iki diyaliz seansı arasında en fazla ne kadar kilo alabilirim diyorsanız işte gerçekleri açıklıyorum. Bu hesaplama nasıl? Yani her kişi için herkese özgü bir hesaplama yöntemi var. Ne kadar kilo alabilme, alabilirim konusunda derseniz evet, aslında herkese özel bir hesaplama yöntemimiz var. Şimdi burada tıbbi açıdan iki seans arasında, yani iki diyaliz seansı arasında kuru ağırlığınızın yüzde üçünden daha fazla kilo almamanız önerilmektedir. Evet, bu çok önemli. Yani buradaki Hesaplama, kuru ağırlığınızın yüzde üçünden daha fazla kilo almamış şekilde diyaliz seansına gelmenizi istiyoruz. Daha sağlıklı ve sıvı kontrolüne uyum sağlamanız açısından. Örneğin kuru ağırlığı altmış kilogram olan bir birey olsun. Bunun yüzde üçünü hesaplayalım. Bunun yüzde üçü bir virgül sekiz kilograma denk gelmekte. bir virgül sekiz kilogram ise bin sekiz yüz grama denk gel-, denk geliyor ve suyun özgül ağırlığı ise bire eşit olduğu için bin sekiz yüz gram eşittir bin sekiz yüz mililitreye eşittir. Bu durumda bu demek oluyor ki bu kişinin diyaliz seansına gelirken giriş ağırlığı ile kuru ağırlığı arasındaki fark bin sekiz yüz gramı geçmemelidir. Yani bu da bin sekiz yüz metrelik sıvı tüketimini geçmemesi gerektiğini gösteriyor ki bunu geçtiği anda bu kişinin sıvı kontrolüne uyumsuz olduğu değerlendirilir. Bu kişi için bin sekiz yüz gramın altında bir, e, giriş ağırlığıyla gelmesi sıvı kontrolüne uyum sağlaması açısından önemli. Peki, e, illa her şey için bir hesaplama yapmak zorunda mıyız? Değiliz. Bir ortalama bir değer de kullanılmakta hemodiyaliz hastalarına yönelik. İdeal olarak istenen durum ise giriş ağırlığı ile kuru ağırlık arasındaki farkın ortalama bin beş yüz iki bin gram, yani bir buçuk iki kilogramdan daha az olması istenmektedir. İşte buradaki iki bin gram dediğimiz şey iki bin mililitreye denk gelmektedir. Bu da eşittir iki litreye de eşdeğerdir. Yani burada, e, tüm hemodiyalize giren bireyler için aslında ortalama değer olarak, e, bir, bir buçuk iki kilogramdan daha fazla bir giriş ağırlığıyla gelmenizi istemiyoruz. İstenmeyen bir durumdur. Çünkü, çünkü bu durumda kanıtlanmıştır ki yüksek veya düşük tansiyon atakları ile buna bağlı pek çok problemin oldukça azaldığı kanıtlanmıştır. Ben kanıtlanmış bir durumdur. Bir diğer, e, o temel sorularımızdan biri, hemodiyaliz tedavisinde sıvı kontrolü neden önemlidir? Evet. Şimdi burada aslında bu, e, sorunun odak noktası, yani özeti için şu cümleyi kurabiliriz. Temel felsefemiz ne kadar az sıvı o kadar az problem. Evet, yani gerçekten ne kadar az sıvıyla diyalize gelirsek o kadar az problemle karşılaşırız. Bu nedenle hemodiyaliz tedavisinde sıvı kontrolü önemlidir.
Şimdi kişiden kişiye göre değişmekle beraber daha demin de bahsettiğimiz gibi kliniğe dayalı ortalama bir standart olarak iki diyaliz arasında bir buçuk iki kilogramdan daha fazla kilo alımı istenmemektedir. Çünkü bu durumda vücutta biriken fazla sıvının tamamı bazı gelişen komplikasyonlar nedeniyle çekilemeyebilmektedir. Yani vücut hızlı bir şekilde fazla sıvı çekilmesini kaldıramamamaktadır. Tolere edememektedir. Yani çünkü vücutta bir anda belli bir miktara kadar sıvı çekilmesini tolere edebilir. Bunun çok üstünde bir sıvı çekimi olursa vücut bunu kaldıramaz. İşte peki kişide giriş ağırlığı ile kuru ağırlık arasındaki fark çok fazla olursa ne olur derseniz, işte dediğimiz gibi dört saatlik hemodiyaliz seansı esnasında bu sıvının tümünün çekilmesi mümkün değildir. Çünkü dört saat içerisinde vücuttan çok fazla sıvı çekilirse ne olur derseniz, işte şu olur. Hemodiyaliz esnasında vücuttan hızlı bir şekilde aşırı sıvı çekilmesi sonucu kan hacminin aniden azalmasına bağlı olarak tansiyon da aniden düşer. Evet, bir anda vücuttan hızlı bir şekilde sıvı çekersek kan hacmi azaldığı için bir anda tansiyonumuz düşer. Ve tansiyon düşmesi sonucu ise, tansiyonun aşırı düşmesi sonucu ileride bahsettiğimiz, bahsedeceğimiz çok çeşitli problemler, hatta hayati derecede riskli durumlara yol açmaktadır. O nedenle bu çok önemli. Yani kısaca şunu diyebiliriz. Vücudumuz kısa bir süre zarfında bu kadar çok sıvı kaybına karşı koyamayarak iflas edebilir. Evet, yani biz bir anda e, hemodiyaliz seansı esnasında aniden çok fazla sıvı çekimi yapmaya çalışırsak, çok fazla sıvı yükü olması durumunda, bu durumda bu kadar çok sıvının bir anda çekilmesi sonucu vücut bunu kaldıramayarak bütün organlar yetmezliğe girebilir. Yani e, iflas edebilir. Bu da hayati risk doğurur. O nedenle vücudun da tolere edebildiği bir miktara kadar ancak sıvı çekilebilir. Bu çok önemli. İşte bu durumda dört saat içerisinde vücudunuzdan örneğin dört bin gram ağırlığında sıvı çekilmesi mi yoksa bin gram ağırlığında sıvı çekilmesi mi de daha sağlıklıdır? Bir düşünmenizi istiyoruz. Hadi diyelim ki vücut tolere edebildi ama dört bin gramı çektik ama o dört bin gramı çekerken de vücut belli tepkiler vermekte, birçok problemle karşılaşılabilmekte. O nedenle dört bin gram ağırlığındaki Sıvının çekilmesi gerçekten sağlıksız bir durum. Birçok komplikasyona, birçok probleme neden olmakta. Halbuki bin gram ağırlığında, yani bir kilogram ağırlığındaki bir sıvı yüküyle gelirseniz bu sıvıyı çekmek çok daha kolay ve sizin komplikasyonlarla herhangi bir riskle karşılaşma ihtimaliniz çok düşük ve o nedenle çok daha rahat bir diyaliz geçirirsiniz ve sağlık problemleriniz de en aza indirgenmiş olur. O nedenle tabii ki bin gram ağırlığında sıvı çekilmesi daha sağlıklı bir durumdur. İşte sonuç olarak şunları diyebiliriz. Sıvı kısıtlaması hemodiyalize giren bireyler için bir yaşam biçimi olmalıdır. Çünkü sıvı yükünün az olduğu hafif bir vücutta kendinizi daha rahat ve zinde hissedeceksiniz. Yani bunu belki denemişsinizdir ya da denerseniz göreceksiniz ki ne kadar çok sıvı yükünüz az bir şekilde diyalize gelirseniz o kadar daha rahat bir diyaliz geçireceksiniz. Aynı zamanda e, normal diyaliz sonrasındaki yaşantınızda da sıvı yükünün az olduğu durumda kendinizi daha rahat, daha zinde, daha güçlü, e, işlerinize daha odaklanmış bir şekilde ve normal yaşantınızda daha işlevsel olduğunuzu göreceksiniz. Yani e, ev hanımları çocuklarına daha e, vakit, iyi vakit ayırarak daha çok ilgilenebilecek ya da işlerini görebilecek, işte çalışanlar yine daha verimli çalışabilecek ya da e, hiç emekli bile olsanız ya da çalışmıyor olsanız bile kendinizi daha rahat ve zinde hissedeceğiniz için daha aktif ve daha güçlü hissedeceksiniz. Bunu gerçekten çok önemli. Ne kadar hafif bir vücutla, yani sıvı yükün az olduğu bir vücutla e, yaşamınızı devam ettirirseniz bu kadar daha aktif ve daha üretken ve rahat bir yaşantı sürdürebilirsiniz. Bu önemli. Şimdi <clears throat> son olarak yani bu konunun içeriğinde neler öğrendik diye bakacak olursak, burada ilk olarak böbrek yetmezliği olan bireylerin vücudunda sıvı birikimine neden olan unsurların sıvı ve tuz tüketiminden kaynaklı olduğunu öğrendik. Yani bu çok önemli. Bu iki maddenin tüketiminden kaynaklı olarak vücutta sıvı birikimi oluyor. Sıvı ve tuz tüketimine bağlı olarak. İkinci olarak sıvı kontrolünün tanımı ile bu kontrolün nasıl sağlanacağına ilişkin bilgilerden bahsettik. Yine hemodiyaliz tedavisi ile sıvı kontrolü arasında nasıl bir ilişki olduğunu öğrenmiş olduk. Ve sıvı kontrolüne uyum sağlanamadığına ilişkin göstergelerin neler olduğunu öğrendik. Ve hemodiyaliz tedavisi açısından sıvı kontrolünün neden önemli olduğu konularından bahsettik ve bu konuları işlemiş olduk. Ee, şimdi bu konularla ilgili kullandığımız tıbbi kaynaklar bu şekilde.
Ee, yani bu konu gerçekten çok önemli. Temel ilk başlayan e, konumuz sıvı kontrolü nedir ve bu sıvı kontrolünün göstergeleri nedir? E, ve bu sıvı kontrolüne uyum sağlanmadığında oluşabilecek sıkıntılardan biraz bahsettik. Yani e, hemodiyaliz hastaları açısından gerçekten sıvı kontrolü hayati derecede önemlidir. E, yani bu sıvı yükünün ne kadar az olursa o kadar daha işlevsel, daha e, hemodiyaliz tedavisi daha başarılı ve sağlıklı bir şekilde yürütülebilir. Gelecek konularımızda da bahsedeceğimiz gibi aşırı sıvı yükünün birçok komplikasyon ve sağlık riskine yol açtığı için bu gibi sağlık risklerinden ve hastalıklardan da korunmuş olacağız. O nedenle bu sıvı kontrolünün sağlamak, buna uyum göstermek hemodiyaliz tedavileri, hemodiyaliz tedavisi alan bireyler için gerçekten hayati derecede önemli ve bu artık bir yaşam biçimi olması gerekiyor. Umarım anlattıklarımız sizler için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.